Şimdi yarışmamızın son yarışmacısı gelecek sevgili Ali Orhan Şeyhanlı. Ama şunu söyleyeyim bakın. Öncelikle ben az önce Haliliye Belediye Başkanı Sayın Mehmet Can Polat'a, Haliliye Belediye Başkanı Yardımcısı sevgili Mehmet Nacak mıydı arkadaşlar? Mehmet Nacak mıydı? Mehmet Nacak. Açan hocamıza, sevgili müdürümüz Ufuk Aslan Beyefendi'ye ve Hızır kardeşimin şahsında bütün ekibe çok teşekkür ediyorum.
Açanım.
Yarışmacı arkadaşlar, bu ekibin kıymetini bilin.
Evet.
Gidip para vererek bu şansı kazanamaz. Bak iddia ediyorum. Mesela o konuda Eren çok akıllı. 3 gün üste geldi. Yani burada gerçekten ya böyle elimizde pırlanta bir ekip var. Bakın Haliliye Belediyesi bize böyle bir ekip kazandırmış. Hepsi kendi alanda 10 numara. Ha bir alkışlayın bunları.
Bravo.
Yömyelerini veremiyorum ya.
Vallahi doğru söylüyorum bak. Şereme abi baştan sonra yemek parası sizden demek. Programdan sonra. <laughs> Evet. Ali hoş geldin.
Hoş gördük Mehmet Bey, sağ olun.
Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz deyiz, Allah razı olsun. Şeyh anlaşım bizi izliyorlar mı?
İzliyorlar şu an. Biraz <laughs> şey yaptım, paylaşım falan yaptım saat 8.30'dan sonra.
Evet.
Şu ana kadar yani kalacağımı bilmiyorlardı.
Evet.
İdare edin dedim, 12'ye kadar süremiz var inşallah.
Genelde o zaman demek Ali Orhan geçerse onu en sona bırakak.
O
Bütün şeyh anlamımız seyretsin.
Evet.
<laughs> Evet.
3 programdır asolist gibi en sonunda çıkıyorum.
Mantıklı. Evet.
Bir de provaya da gelemedim. Faruk hocama da çok teşekkür ediyorum.
Ama iki deyim var diyor ki birincisi.
Son anda yetiştim Faruk Hoca.
İki deyim var. Biri diyor ki az solistler en son çıkar. Dedi ki sona kalan dona kalır. <laughs> İnşallah donmasın. Ne okuyacaksın bize Ali Orhan?
Deniz Esmer'den geçen hafta benden istemiştiniz. Vareli parçasını.
Hadi hadi buyur abi.
Ezberledim.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet değerli Hızır Hocam.
La.
Hazır mıyız?
Wez gülüm güla gel yam were lew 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 le le Deşt zozan diger yam were lew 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 le le Wez aşık tebum keçe keçe were lew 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 were lew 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 bebexte le le Wez aşık tebum keçe keçe were lew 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 were lew lew
Lew bebete le.
Abi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben oturmuşum burada var ya, o şarkıyı söylerken hesap yapıyorum.
Evet.
Diyorum ki şimdi dedim bu hafta 22 kişi var. Bunun 5-6 tanesini eleriz. <laughs> 16 kalır. Haftaya da bir 6 10 kalır, sonra bir bir gideriz. Abi diyorum ki haftaya 19 mu kaldı? Ne yapacağım ben? Yemin ediyorum var ya çok zor düşünüyorum. Ya ben şaşırdım ha.
Abi biz de sahabemize laf getiremezdik. Yani şimdi malzeme ortada.
Sen bu arada sevgili Yahya bana ne dedi reklam arasında?
Ne dedi abi?
Dedi ki Azer Baba bugün su akıtmadı hiç.
Su vermeme gerek yok. Hep sazı gören burada çıkmış canavar olmuşlar.
Evet, bugün çok iyilerdi çünkü.
Ben araya giriydim, ben araya da giremiyorum şimdi.
Evet.
Hepsi canavar olmuş.
Yani hocalarımızın ellerine sağlık, çok güzel çalıyorlar gerçekten.
Şah-ı Bedo'nun zayıfı.
Abi he ya ikisi ama
Yok, 2002 yıllardaki hatta şeyine baktım, bana benziyormuş, pardon.
evet.
Ben ona benziyormuşum.
Evet sana benziyorsun he.
Aynen.
Ama hakikaten sevgili Ali Orhan da Kürtçe yakışıyor.
Aynen.
Evet.
Ayşe Hocam.
Yanık bir sesi var. Çok güzel taşıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim Ayşe.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Faruk Hocam.
Ağzına yüreğine sağlık. Zaten kardeşimiz bizim yanımıza gelmişti.
Evet Faruk.
Birlikte çalıştık. Tam şive de kendisine çok yakışıyor.
Gerçekten Faruk Hocam'ın da desteği var. Son anda yetiştim Faruk Hocam. Allah razı olsun hocam.
O zaman bu yorumlardan anlaşılıyor ki sevgili Ali Orhan'ı 3 kırmızı da gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.
Öyle mi yapıyoruz? <laughs> Efendim Ali Orhan için olduğumuz 3, 2, 1, 0.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Mutlu oldum gerçekten.
Ali Orhan çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Mikrofonunuzu yani tak tabii.
Sağ olun.
Efendim sevgili dostlarımız geldik bugünkü birlikteliğimizin sonuna. Bu aşamada 22 kişiyle başlamıştık ama herhalde muhtemelen 19 kişimiz kaldı elimizde. Ben şahsen şunu söyleyeyim. Hani diyor ya hayallerim yıkıldı. Buraya gelirken demiştim şu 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 gider. Kendi kendime öyle diyorum ki bu bu gider diyorum abi.
İşte dediği gibi olmuyor abi.
Evdeki hesap pazara uymuyor.
Boymuyor.
Maalesef.
Evet. Şimdi öncelikle